Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle umarım ki hepiniz çok iyisinizdir. Cumanız mübarek olsun. E, tüm dilekleriniz, hacetlerinizin kabul olması dileğimle e, şöyle söyleyeyim, kolektife niyet alıp da güzel bir DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Hayatının mucizesi ne zaman gerçekleşecek? Kader döngün ne zaman dönmeye başlayacak ve sen mutlu günleri ne zaman yakalayacaksın? Yani umudunu ne zaman yakalayacaksın? Ee, bu gibi sorularının işaretleri, soru işaretlerinin daha doğrusu yanıtları burada olacak. Ee, dediğim gibi alma verme dengelerimizi kullanabilmek için abone olmanız, tüm zil bildirimlerini açmanız ve beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Şimdiden destek ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi başlayabiliriz. Şöyle göstereyim. Elimden biraz ıslandı kağıdım. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlarım, sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Ben de e, dileğimizi yakacağım. Bana ulaşabilmek için arkadaşlar videolarımın altındaki linke tıklayabilirsiniz. Hem Instagram, tabi ıslattım diye yanmıyor şu anda. Hem Instagram'ım hem de WhatsApp linkim mevcuttur. Seve seve bakımlarınızı da yapacağım. Evet. Allah'tan yandı. İnşallah tümünüzün ve bütünüzün hayrına olur. Evet, bakıyorum şimdi. Bana doğru odaklanmanızı istiyorum sadece. Evet sevgili dostlarım, şöyle söylemek istiyorum. Bir gözyaşı dökülmüş. Yani iki vade öncesinden bir gözyaşı dökülmüş hanenin tam ortasına. Çaresizlik, pişmanlık ve geçmişi geri döndürebilme çabası net bir şekilde var. Yani şöyle söyleyebilirsiniz kendi kendinize. Ee, geçmişi keşke geri döndürebilsem ve şu anki aklım olsa şunu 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 yapmam ya da şunu şunu yapardım gibilerinden kendi kendinize keşkelerinizi görebilmekteyim. Bu yüzden soru işaretleriniz çok fazla var. Gelecekle alakalı soru işaretleri, kişilerle alakalı soru işaretleri ve olaylarla alakalı soru işaretleri kurabiliyorsunuz. Gözyaşı dökmüşsünüz, biraz size iyi gelmiş o gözyaşı ama o gözyaşlarınız gerçekten mutluluk gözyaşları olacağından eminim. üç hafta içerisinde tamamıyla bir mucizeyle karşılaşacaksınız. Yani bir mucize dediğimde şöyle söyleyeyim.
Ummadığınız yerden ya da ummadığınız bir anda istediğiniz bir haber gelecek. Ve bu habere çok çok sevinç yapacaksınız. Zaman zaman dediğim gibi biraz böyle isyankar bir moda girebiliyorsunuz. Zaman zaman da tabii ki herkesin yaptığı gibi bu halime de şükür diyebiliyorsunuz. Ama net bir şey söylesem çok fazla dua eden, çok fazla Yaradan'a yalvaran kişilersiniz. Ağzınızın okumaklı olduğunu düşünmekteyim. Bu bağlamda da dualarınız mucizelerinizi net bir şekilde sizlere yaratacak. Yani e, dualarınız bir nevi de olsa sıkıntılarınızın anahtarı diyebilirim. Çok güzel e, gelişmeler olacak. Hayatınızda uzun zamandan beri beklediğiniz e, bir iş haberi ya da bir kişiden beklediğiniz pişmanlık haberini alacaksınız. Kader döngüsü artık yavaş yavaş burada dönmeye başlamış. Kader döngünüz e, bu zamana kadar gerçekten hiçbir şekilde e, o yüzünüzü, o güzel yüzünüzü güldürememiş. Ama artık e, yüzünüzün gülme zamanı geldi. Hayatınızdan çıkmış olan çok insanlar var ve bu insanlara tamamıyla yol vermişsiniz ve tekrardan geri dönüş istemiyorsunuz. Çok fazla pişman olan insanlar olacak, eminim bu yönde. Ama siz geçmişi tamamıyla kapatmışsınız. Sırtınızı dönmüşsünüz. Yeni bir insan girecek hayatınıza, yeni bir kişi. Sizden iki yaş büyük olan bir insan. Ee, şöyle söyleyeyim, erkek olan kişi bayan olandan iki yaş büyük olacak. Beni dinleyen beyefendiler, siz bayandan iki yaş büyük olacaksınız. Hanımefendiler, siz de iki yaş küçük olacaksınız. Buğday tenli olan bir insan ve orta kilo ve orta boy olarak görebildim. Ee, kendi işini yapan, bu kuaför olabilir, gayrimenkul olabilir, otomotiv sektörü olabilir. Yani kendi işinin patronu olan, maddi ve manevi düzeyde yüksek olan bir insan. En önemlisi insan gibi insan olan bir kişi. <clears throat> Peki bu insanla ne zaman tanışacaksınız? En önemlisi de bu. İşte hayatınızın mucizesi olacak olan kişi benim burada görebildiğim kadarıyla Ekim ayının, Ekim ayı olarak görünüyor. yirmi ikisinde o kader çizginiz çok güzel bir şekilde artık sizin lehinize doğru dönmeye başlayacak. Ve eski bir kişiyi bekleyen arkadaşım, sizler için sesleniyorum. Bir insan var, uzun süren bir ilişki olmuş, evlilikten dönülmüş, çok vaat etmiş, e, hayaller kurdurmuş, umut vermiş, çekmiş gitmiş.
Yani incir çekirdeğini doldurmayacak sebeplerden dolayı gittiğini görebilmekteyim ben burada. Ee, şöyle söyleyebilirim. Bu insan şu anda çok sessiz. Seni istemiyorum diyebilir, senden nefret ediyorum diyebilir ee, ve başka bir insan var diyebilir. Ama burada görüldüğü kadarıyla bu insan sadece siz ondan uzaklaşın diye biraz böyle beyaz yalanlar söyleyebiliyor. Pişmanlığını duyacaksınız. Net bir şekilde duyacaksınız bunu. Kendi gözlerinizle göreceksiniz ve geldiğinde siz ondan çoktan vazgeçmiş olacaksınız. Yani o kişiye gerçekten e, size yaşattığının aynısını yaşatacaksınız. Şu an yaşadığınız durumun aynısını kendisi yaşayacak. E, bir hastalık geçirdiyseniz ya da çok sevdiğiniz bir kişinin hastalık haberini aldıysanız eski sağlığına ve şifasına kavuşacak. Ee, şöyle söyleyeyim, evet çok fazla sıkıntılar yaşamışsınız, etrafınızdaki kişilerle sınanmışsınız, kötü günler geçirmişsiniz, hala daha geçirmektesiniz, zorlu bir süreç atlatıyor ya da atlatmış olabilirsiniz. Ama şunun garantisini verebilirim, artık hayatınızda iyileşme dönemi başlıyor. Ee, bir ev almak isteyen arkadaşlarım varsa ya da evini satıp yükseltmek isteyen, e, arabayı satıp yükseltmek isteyen, üzerinde bulunan bir mal varlığıyla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buna çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bu sıkıntıyı gerçekten e, böyle hani tereyağından kıl çeker gibi derler ya, aynen o şekilde atlatacaksınız. Yani e, temiz, güzel, ferahlı haberler yavaş yavaş haneye dökülüyor. Buradan görebilmekteyim. Ama siz e, yani kendinizi o kadar çok böyle yıpratmış ve o kadar çok üzmüşsünüz ki. Yani kendinizi tamamıyla kapatmışsınız. E, sosyal çevreye kapatmışsınız, işte e, arkadaş ortamına, aşk, meşk olaylarını tamamen kapatmışsınız. Geçmişte çok fazla hüsranlara uğrayabilmiş ya da e, iyi niyetleriniz daimi olarak suistimal edilmiş. Bunun nedeni aslında sizin iyi niyetinizden kaynaklı. Çok fazla iyi niyet göstermişsiniz, çok fazla yardımsever olmuşsunuz. Hani değmeyecek insanlara bile yardım etmeye çalışmışsınız. Bunun sonucunda da ne yazık ki sizin elinizde kalan sadece bir parça güvensizlik diyebilirim.
E, bunu yenin. Bunu yenmeye çalışın. Evet, çok zor bir şey. Bu devirde kimseye güven olmuyor ne yazık ki, haklısınız. E, hele ki son zamanlarda televizyonları izlediğim zaman artık o televizyonları izlemek bile istemiyorum. Çünkü içim kararıyor resmen. E, televizyon izleme taraftarında değilim artık. Çok severdim ama artık yok yani. O yüzden bir güven problemi var haklı olarak ama bunu yenmeniz gerekiyor. Ne yazık ki bunu yeneceğiz yani yavaş yavaş. E, velhasıl kelam der, dersem eğer ki güzelleşme, iyileşme ve bütünleşme dönemi ve mucize dönemi resmen net bir şekilde geliyor. Biraz sabredin, dişinizi sıkın, bu zamana kadar sıkmışsınız artık e, ferahlayacaksınız. Bundan yana eminim. İnşallah beni dinleyen e, arkadaşlarım, umarım hepiniz çok çok mutlu olursunuz. Umarım ki e, hani derler ya böyle gözünüze yaş, ayağınıza taş değmesin. Aynen o şekilde. Evet, diyeceklerim bu kadar sevgili YouTube ailem. Umarım ki açılımı beğenmişsinizdir. E, bakımlarım bireysel değildir. Kolektife niyet almaktayım. E, dediğim gibi bana ulaşabilmek için videoların altındaki açıklama bölümünde linki göreceksiniz. WhatsApp ve Instagram linki. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakımlar yapabilmekteyim. E, ulaşmak isteyen arkadaşlarım e, tıklayarak ulaşabilirsiniz. Abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız da çok mutlu olacağım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.